Geç lan spawn'a.
Tamam. Gelsin baba.
Toretto'yla kim vs atıyor?
Do- donuyor kanka. Donuyor kanka.
Oğlum ben yayında kime, bir dakika bir dakika ben kime yayında infaz infaz dedim?
Lan benim lan ben.
Kanka ister yayın tekrar atayım mı?
My God.
Dakikasını bile biliyorum.
Hayır de, oğlum dedim de kime de Karnivor vardı, Dondurma Rıza vardı.
Bana ne?
Bir dost bildiğim İlonley vardı. Amına koyayım düşman oluyoruz şimdi. Saçmalığa bak ya.
Biz de yayın açmamız lazım demek ki dost olmamız için.
Zehir ikizler olan senin yapacağın zehire
Bak. Do V S girdiğimizden beri sizin de izledeyim.
Bizden değil mi? Aynen. Reputed bizden, tamam.
Bak Discord'da da lan bu herhalde.
Bana koyayım. Bana ne vuruyorsunuz lan?
Go gel.
Reputed Discord'da oğlum.
Bana ne vuruyorsunuz amına?
Tamam.
Hiç diyebiliriz.
Atın amına koyayım. Çekilin lan aradan çık.
Beyler civciv benim, bana vurmayın, civciv benim, bir şey yapmayacağım.
Zero önüme geçme, kafanı sikerim senin ha.
Hı hı.
İzliyorum sadece, report et kes.
Girmeyin, girmeyin, dışarıdan izleyin. Dışarıdan izleyin.
Tamam kanka.
Geri çek.
Civciv ben.
Zero. Ayağını sikerim, geri çık.
Uzaklaşayım.
Aptal orospu çocuğu.
Ana bacı yapmayın lan. Ya Emir bir dur.
Beyler şu Z motu kessenize setini.
Benim lan ben Discord'dayım.
Ha sen Discord.
Fizi Fizitiye diye biri geliyor. Onu bir kesin. Ha tamam tamam.
O da bizden, o da bizden Discord'da o.
Ha, tamam tamam.
Oğlum çok uzak.
Nerede nereye gitti lan?
O Burada burada şurada bir yerdeydi.
Ne git oraya doğru.
Arkamda mı?
Ha şurada bak.
Tafuk neden gidiyorsun kanka, ne oldu?
Bu tarafa doğru gelin beyler. Bu tarafa doğru gelin.
İyi gelecek varsa seri bir de atlasın, hız güç içsin. Biri de bana hız güç versin. Gelecek varsa bak hadi bekliyorum içeride. Mercan atsana hız güç.
Şu dışa içeride olan e, Reputed falan şu gelen sesleri kes
Pot at. Bir de pot atma
Beyler
abi.
şans.
hız güç isteyen var mı?
Pot atma şansın var mı?
Kes kes.
Keseyim kanka. Geldi bizden kişiler geliyor zaten.
Kaan Gaming diye bir şey var.
Atacak var mı?
Onu kes.
Kaan Gaming falan
Onları
Aa bak şu.
kes.
bak gördün mü? Orospu zehir atıyor bak. Kesin onları.
Aldım aldım.
Bendense sabahtan beri bu ben V S
Aldım aldım aldım.
After Zero izle.
girdiğimden beri bu derecedeyim. Repute dedi kanka. İçtim.
V S izle ya.
İç yanında.
Benle mi atıyorsun? İyi atalım.
Aynen iç.
He? Ne oldu?
Kes kes şu. Geliyor geliyor bir tane Reputed bir de bir daha geliyor bak.
Slash.
Hayır.
Repu kesin Repu.
Hadi go.
Ben zehir mi atıyorum? Benim lan Abdülgöz benim ha.
Hadi go.
Tamam kanka ben
Olta var mı?
Yok kanka.
hadi.
Oğlum Repu ile Moven'le
Al sal oltayı.
Tamam go. Tamam kanka kullanmayacağım.
Oğlum krallı krallı V S dedi dedi seni bilemez.
Tamam eyvallah.
Abone öyle.
Öğret de az geri.
Beyler Toretto Discord'da değilse ben
Ben buradayım kanka, buradayım, buradayım.
Benim Ahmet yapacağın işe sıçayım Ahmet.
abi.
Oo Reputed güzel girdi. Moven'le yaptı.
elli duran var bu arada, haberin olsun da.
Biz burada, bunlar burada mal mal versin ya ben.
elli duran varsa sa- dur.
Oğlum civciv benim, benim uzaklaş.
Yok yok ben kaçarım kanka, ben kaçarım.
Ya full bize vurma, bize vurma.
Patlayacağımı anladığım an.
Bir dakika.
Ya bak ben bu
Diyeceğim burada Kral Duzo ile Winters diye adamlar
Altı
Toretto'nun
var ha.
tarafa doğru gel, altı tarafa
içinden
Dafu e, Toretto az pot atsa bu Joby'ydi değil mi?
doğru gel, altı tarafa doğru gel.
D C'de yok sanıyorsun.
Al. Ben attım.
Ben Dafu'yu attım da hız kuvvet yok ki bende.
ya kesiyorum ben Toretto'yu ya.
Neyse.
Ha, geri doğru gel bakayım az geri doğru.
Gel vereyim.
Atsana.
Ya siktir bir siktir git önümden ya.
Ruh gel lan. Gel gel, blok var bende, şuraya çık, burası tam manzaralı.
Hiç kanka zaten çok uzun sürmeyecek.
Yok yok.
Ben kaçacağım, elli duran var söyleyeyim.
Tamam.
E kanka o zaman hiç uğraşma bence, V S atma, kırma.
Yok yok yok. Kırıldı kanka, sal istersen de.
Sal sal reput et sal.
Hadi go, hadi tamam tamam devam et. Devam et devam et gel.
Muhammed Yıldırım geliyor bak.
Aa.
Zehir var. Bunda zehir var.
Muhammed
Devam et devam et.
Şuraya gelen.
Alican'ı kesin. Muhammed Alican'ı kesin.
Gelen ekmeği kesin.
Al amına.
Oğlum adamı saldım, adam beni kesti amına koyayım.
Öldürdüm.
What the fuck?
Kanka devam et dedim, enşi yedim yani. Duymadın mı?
Devam et.
Devam et devam et devam et dedim.
Oğlum çocuk kaskı kırıldı, sal sal yaptı amına, saldım.
Aynen devam et. Devam et.
Çocuk bana daldı amına.
Kanka sal sal dedim, ondan sonra devam et dedim,
Biri var.
Yazık ne diyeyim
enşi yedim.
Kanka.
kanka hani yani bir set için bunu yapacaksan helal, aferin hani aferin.
Gel gel vereyim. Bir set için derken?
Aynen kanka, hani bir set için bunu yapacaksan aferin, bir şey demiyorum.
Bak dur bir dakika dur bir dakika bir dakika kanka.
Yok kendin dur dedin çünkü kankam, seni rahat keserdim orada bu arada.
Kanka video açacağım. Kanka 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 video açacağım, tamam mı? İzle bunu.